Bu videomuzda da dik yamuktan bahsedeceğiz. Dik yamuk dediğimiz ne oluyor arkadaşlar? Bakın adı üstünde dik. Diklik ne demek? doksan derecelik bir açı demek. O zaman bizim yamuğumuzda doksan derecelik bir açı olacak mı? Olacak. Eğer varsa ne diyormuşuz hemen? Dik yamuk diyormuşuz. Evet. Hemen bir örneğimize geçelim oyalanmadan. Bakın burada bir dik yamuk mu var? Evet. doksan derecelik açımız var. dört santim, yirmi santim neyi sormuş bize? C B uzunluğunu. Hadi şuraya X diyelim. Ne yapabiliriz burada arkadaşlar? Bakın yukarıdan aşağı bir paralel çektiğimizi düşünsek. A D'ye paralel çektim. Bu dört ise eğer buraya dört olarak indi mi? İndi. Tamamı yirmi idi. dördü buradaysa eğer on altı da buraya mı kaldı? Evet. Biz ne indik yukarıdan aşağı? Dikme indik. Peki dikmeden dikme iniyorsa, yani doksandan doksan iniyorsa buna siz dokuzuncu sınıfta ne diyordunuz? Öklit. Değil mi? Öklit kuralı. Neydi Öklit kuralı arkadaşlar? Yukarıdan aşağı inen, mesela buna x desem ben. A, buraya x demişim. Hadi şuraya a desem. Bu a'nın karesi neye eşit oluyordu? dört ve on altının çarpımına. O zaman a buradan nedir? on altıdır. iki kere sekizden on altıdır. A'mızı bulduk. Yüksekliği bulduk. Bir dakika. Yanlış mı yaptım? Evet, yanlış yaptım. Şimdi buradan iki gelecek. Buradan dört gelecek. iki kere dört sekiz. Hadi şimdi sekizi yaz bakayım. sekiz. Yani yüksekliğimizi sekiz mi bulduk yukarıdan aşağı? Evet. Bakın şu üçgeni alıyorum. Buraya taşıyorum. Burada bir dik üçgen var. Uzunluk sekiz. Burası on altı. Burası da x. Bize x'i soruyor. İsteyen Pisagor bağıntısı yapar. Neydi Pisagor bağıntısı? Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Buradan bulabilirsiniz. Ya da kısaca bakın sekiz, on altı, yani bir kenar diğerinin iki katıysa eğer hemen hipotenüs küçük olanın kök beş katına eşittir. Burada o zaman x'imiz nedir? sekiz kök beş olarak bırakabiliriz. Gelelim diğer örneğimize. Burada ne varmış bakın. Yine dik e, yamuk var. X'i sormuş. Genelde aynı şeyler yapılıyor arkadaşlar. Bakın yukarıdan aşağı yine paralel bir dikme inin. Burası dört ise burası dört müdür? Buraya ne kalır? dokuz. E bakın bir dik üçgen oluştu. dokuz bir şey on beş. Ne üçgeni vardı? Yine dokuzuncu sınıf. dokuz, on iki, on beş üçgeni vardı. Unutmayın, özel üçgen. O zaman burası on iki. E arkadaşım burası on iki ise buradaki x de on iki değil midir? Evet. O zaman uzunluğumuz, yüksekliğimiz de on iki olmuş oldu. Gelelim buradaki sorularımıza. Burada ne var? Hemen bakıyorum. Yine bir dik yamuk var elimde.
Açı ortay vermiş. Açı ortayı görüyorsan bir kere şu paralelliklerden hemen diğer açıları yerleştir. Bak burada bir ters bir Z mi var? Evet. O zaman burası on ise şurası da on mudur arkadaşım? ondur. Peki yine yukarıdan aşağı bir dikme insem acaba işime yarar mı? İnelim bakalım. Nasıl inelim? Şöyle inelim. Dikme indim. yedi ise burası da yedi olmak zorunda mı? Evet. üçü burada ise buraya ne kaldı? dört. E on tamamıydı. dört çıktı. Buraya ne kaldı? altı. Peki bak bakayım yine burada bir üçgen var. altı bir şey on üçgeni. Bakın altı kaç on üçgeni var? altı, sekiz, on. O zaman altı, sekiz, on. Buraya sekizlik koydum mu? Koydum. Şimdi şuradaki küçük üçgeni gel buraya taşıyalım hadi. Taşıdım mı? Evet. Ne oldu? dört, sekiz soru işareti. E yine bakın bir kenar öbür kenarın iki katı mı? O zaman bizim soru işareti dediğimiz yani x ne olacak? Küçüğün kök beş katından dört kök beş olacak. Unutmuyoruz. Küçüğün kök beş katı. Geliyorum alttaki soruya. Burada ne var bakın? iki santim dört santim demiş. Ee, yine ikizkenarlıklar vermiş burada. A B uzunluğunu şu tamamını soruyor. Yine yukarıdan aşağı bir dikme insek işimize yarar mı acaba? Burası dört ise burası dört olmak zorunda. iki ise burası iki olmak zorunda. Hmm. Ne yapabiliriz? Bakın şurayı x desek eğer, bu uzunluğu bilmiyorum ya ben. X dedim. Tamamı x artı iki mi? E burası ile burası birbirine eşit olduğu için burası da x artı iki olmaz mı? Olur. Peki buradaki üçgeni şuraya taşıdım yine. dört x, x artı iki. X'i bulmak için hemen ne yapacağım? Ne yapacağım? Evet, Pisagor bağıntısı. Dik kenarların karelerinin toplamı eşittir hipotenüsün karesi. Bakın yine bunları dokuzuncu sınıfta gördünüz aslında. on altı artı x kare eşittir. Karesini açıyorum. X kare artı dört x artı dört. X kareler gider mi? Götür. Gitti. dördü öbür tarafa gönder. on altıdan dört çıkarsa on iki. on iki dört x'e eşitse bizim x kaçtır arkadaşım? üç. Nereye soruyor bize? He, A B'yi soruyormuş. Yani x artı ikiyi soruyor. iki ile topla beş. Aferin. Evet, gelelim son sorumuza. Burada neyi soruyormuş? E B uzunluğu nerede? E B, E B buradaymış. Evet. Bakıyorum ne var burada? Yine dik yamuk var. Peki Burada bakın ikinin sekize oranı mı var? Pardon. ikinin dörde oranı mı var? Evet, işime yarar mı? Ha, o şu an yaramıyor ama bakın şurada ne var? Burada bir diklik mi var? Dikten dik mi inmiş? Neydi bu? Öklit. Peki Öklit'te ne yapıyorum? Buraya ben A desem A'nın karesi eşittir dört çarpı iki miydi? Yani A kare eşittir sekiz. Buradan A nedir? Kök sekiz. O da neydi? iki kök iki. A'yı bulduk bakın iki kök iki. Neyi soruyordu? E B'yi soruyordu. E o zaman hemen formülümüzü uygulayalım. Kelebekte ne yapıyordunuz siz? ikinin dörde oranı eşittir A'nın buraya oranı. Şuraya x diyelim. A'mızın da iki kök iki olduğunu biliyoruz. X oranı. Buradan ne yapacağım arkadaşım? İçler dışlar. Hemen yapalım. iki x eşitmiş iki kere dört sekiz kök iki. Her tarafı ikiye bölersem x eşitmiş dört kök iki. Evet, bunu da bulmuş olduk arkadaşlar. Ve bu soruyla yamuğumuzu bitirmiş olduk. İnşallah siz de soru çözerek tekrar edersiniz. Sorularınızı mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.